Cabin crew, flight arm and cross check.
Yeni bir videodan herkese selamlar. <laughs> Gemiye katıldım sonunda. Geminin içinden size ilk görüntülerim. Şu an kargo kontrol odası denilen yükün e, transfer işlemlerinin yapıldığı, yükün yüklenip boşaltıldığı yerdeyim. Açıkçası çok ses var. Biraz şöyle ilerlemek istiyorum. Şöyle göstereyim etrafı. Tekrardan selamlar herkese. Videoyu orada kesmek zorunda kaldım çünkü çok fazla ses var. Ve açıkçası yoğun dışarısı. O yüzden zabitin sonuna geldim ve burada devam edelim. Şimdi şöyle açıkçası çok yoğundum. Yani çok fazla iş var. E, gemiye adapte süreci derken asla şu kamerayı elime alıp da e, bir tane bile video çekemedim. Resim çekemedim. <laughs> O yüzden dedim tam şu an katılalı bir hafta oluyor. E, bugün tarihlerden on sekizi. Pazar günü ve bir hafta oldu. Dediğim gibi yoğun bir süreç geçti. O yüzden bırakın kamerayı elime almayı, anca işler peşinde koşturma, işte bir şeyleri öğrenme bunlarla geçti. Şimdi bu videoyu şöyle anlatmak istiyorum. Bu videoda gemiye ilk katılış anlarımdan bahsedeceğim. İlk haftam nasıl geçti? Belki bunu partlara bölerim eğer uzun olursa. Ee, böyle haftalık, yani günlük yapamam çünkü. Ee, haftalık yaşadığım olayları, gemide geçen günlerim nasıl geçti? Bunları böyle kaydedip anı şeklinde part part yüklemeyi düşünüyorum. Şöyle ilk bir bilgilendirme videosuna başlayalım o zaman. Yani nasıl geçti? En son attığım videodan sonra İstanbul'da gemiye katılıyorum videosundan sonra. Bu arada tabii bugün dedim ayın on sekizi, on sekiz Şubat Pazar. Fakat siz bu videoyu belki de ta ki Kasım ayında izleyeceksiniz. Aralık ayında izleyeceksiniz. Belki iki bin yirmi beşte izleyeceksiniz bu videoyu. Çünkü açıkçası internetimiz yok denecek kadar az. <laughs> Şu an Survivor hayatını yaşıyoruz. Ee, tabii internet konusuna gelmeden ilk önce lafı toparlayıp gemiye katılış anlarından bahsedeyim. İstanbul Havalimanı'ndan uçtuk. İstanbul Havalimanı'ndan uçtum ben İzmir'e. İzmir'de katılım sağladık. İşte diğer makine stajyeri arkadaş da, bilmeyenler için ben güverte stajyeriyim. Ee, bir makine stajyeri arkadaş da vardı İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. İsmi de Onur. <laughs> Onunla da videolar gelecek. <laughs> Ee, o da yoğun bir şekilde çalışıyor. Onur'la birlikte gemiye İzmir'den katıldık. Gemiye dediğim gibi herkes Filipinli. Sadece Enes abi var. Enes abi kim diye sorarsanız o da elektrik zabiti. Yaklaşık iki buçuk aydır gemide. O da çok fazla Türk özlemi çekmiş. Ee, şu an biz ikimiz geldik Onur'la beraber. İzmir'de katılım sağladıktan sonra direkt zaten biliyorsunuz gemi ortamını, yoğun ve iş sürekli devam ediyor. Asla bitmiyor gemide iş. Pazar günü yok. İşte pazar günü tatil diye bir şey yok. Her an her zaman çalışabiliyorsunuz. Gece gündüz diye bir şey yok.
Gecenin bir vakti işte manevraya veya iş varsa işe kalkabiliyorsunuz. O yüzden dediğim gibi de yani gemiye adapte süreci olduğu için ben de çok yoğundum. Sonra direkt katılım sağladığımız gün zaten e, tahliye operasyonu devam ediyordu. Hali hazırda Tunus'tan aldığı yükü gemi İzmir'de tahliye ediyordu. Ben de işte ilk o şu an videonun girişinde de gördüğünüz o C C R dediğimiz, yani Cargo Control Room olarak geçen Cargo Control Office Türkçesi. Böyle bazen ara ara da hem İngilizce hem Türkçe e, bilgiler de vereceğim gemiciliğe dair. Çünkü bu videoyu biliyorum, eminim ki illa sadece denizciler izlemiyor. Denizci tanıdığı olan arkadaşı, sevgilisi, ailesi veya e, herhangi biri, yani denizciliği bilmeyen birileri de izliyor. O yüzden onlar için de elimden geldiğince açıklamalar da yapıyorum ara ara. İlk gün o kargaşada tahliye filan koşturmacanın içinde kendimi buldum. Kam- kameram direkt köprü üstü katındaydı. Ee, gittim oraya yerleştirdim. Gemi iki bin beş yapımlı ve Japon gemisi. O yüzden bir product oil tanker gemisi. Yani ürün tankeri. Eski diyebiliriz yani. Eski olduğu için açıkçası, bir de eskiden daha ziyade Japon yapımı olduğu için Japon yapımı gemiler, e, Japonlar öyle ki herkesi kendileri gibi düşünüyorlar ve her şeyi minimalize ediyorlar. Yani en minimalist bir şekilde
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben. Minimize.
her şeyi minimalize ediyorlar ve e, kameralardan tut, yani yaşam mahalli dediğimiz yerin içi e, oldukça küçük gemiye göre. Şu an tabii şöyle arkamda da böyle göstereyim. Burası zabitlerin işte sigara mess room olarak geçen, yani sigara içilen yer. İşte PlayStation var, televizyon var ama televizyonda tabii tele, e, kanallar falan yok. Sadece işte bilgisayarınızı falan e, ekranı yansıtabiliyorsunuz veya hard disk getirdiyseniz onu bağlayabiliyorsunuz. Öyle. Biraz köprü üstünü e, ve officerlardan bahsedeyim. Köprü üstünde e, kaptanımız Gürcistanlı. Geri kalan ikinci, üçüncü ve dördüncü kaptan e, Filipinli. İkinci kaptan gerçekten yoğun. Yani daha bir hafta geçmesine rağmen o kadar iyi anlıyorum ki bana zaten daha öncesinde de e, abilerim diyordu hani e, daha önce tankere çıkan kişiler. Yani zaten çok yoğun. Hani biliyorsunuz sektörün en e, fazla ücret alan kısmı tanker olarak geçiyor. Hani diyordum bir göreyim falan ama <laughs> yani o kadar zor ki size yani hangi bir şeyinden anlatayım. Yani zor kısmı şöyle, gerçekten çok fazla çalışılıyor. Saat olarak ikinci kaptan mesela, daha ikinci kaptanı hiç ben köprü üstünde görmedim biliyor musunuz? Çünkü o kadar yoğun ki kargo kontrol room dediğim yerden işte e, o yükün transfer sürecini her an oradan izliyor, takip ediyor. Bütün düğmeleri, işte e, hatları, o line dediğimiz e, boruları takip sistemi, her şeyi oradan takip ediyor. Açıkçası ben geldim, e, hoş bir karşılama oldu. Yani herkes güler yüzlü bir şekilde karşıladı. Filipinler zaten oldukça e, iyi, böyle güler yüzlü insanlar. Hep pozitif e, yaklaşıyorlar her şeye.
Onun dışında e, kaptanımız dedi ki işte sen ikinci kaptanla vardiya tut. Seni çok yormayacağım. <laughs> Biliyorsunuz stajyer dedi ki bana stajyerleri on dört saat on altı saat çalıştırıyorlar. Ben öyle yapmayacağım dedi. İşte dört sekiz vardiyası dediğimiz sabah dört sekiz ikinci kaptanla vardiya tut dedi. Ama dediğim gibi daha bir hafta olmasına rağmen ve İzmir'den şu an Mısır'a geldik. Mısır'dayız. Port Said limanına geldik. Burada ship to ship yani gemiden gemiye e, yük transferi olacak. Herhangi bir karaya yanaşmadık. E, demirdeyiz şu an, hala bekliyoruz. Sanırım yarın sabah gemiler birbirine yanaşacak ve e, yükleme süreci başlayacak. Buradan sonra da şu an eğer bir e, değişmezse Mersin'de de tahliye limanı olarak gözüküyor. Böyle tanker tipi gemilerde o yükün kalan artıkları yani pisliğiyle yine uğraşabiliyorsunuz. Eğer aynı yükü tekrar almıyorsanız. Farklı yükler olduğu için tankları yıkamamız lazım. Tanklar nasıl yıkanıyor? İlk önce sıcak su veya soğuk suyla yıkanıyor. Bizimki sıcak suyla yıkanmıştı. Ee, tanklar nasıl? Yani size şöyle basitçe şöyle anlatayım. Güvertenin e, dışarıda güvertede her bir e, kompartmanda tanklar var. O tanklar şu an on altı tane var bizde yük tankı olarak. sekiz tanesi sancak tarafta, sekiz tanesi iskele tarafta. Yani o sekiz sancak, sekiz iskelede olan tanklar yükü boşalttık ve içi hala o yükün artıklarıyla dolu. Ne yapmamız lazım? Onu yıkamamız lazım. Onu yıkadıktan sonra tekrar su tahliye ediliyor ve ardından e, havalandırma. Burada direkt e, değişik bir sistem. Yani ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Elektriksiz bir şekilde işte hortumu içinde su gücüyle çalışan bir fan var. O içeriği e, havalandırıyor. İşte her bir yaklaşık iki, ikişer ikişer havalandırıyoruz. Onları havalandırdıktan sonra içerideki işte oksijen miktarını ölçüp, çünkü bildiğiniz üzere orada kapalı bir alan ve içinde e, gaz yani yük vardı, mazot vardı. E, o yüzden oradaki oksijen miktarını ilk önce çok güzel bir havalandırma yaptıktan sonra e, ölçüm cihazıyla ölçüyoruz içindeki e, oksijen miktarını. Daha sonrasında işte bosun ve pumpman dediğimiz, yani e, Türkçe'de <laughs> bir haftada şimdi İngiliz Türkçeyi unuttum. E, bosun neydi ya? Ha, reis, reis.
Wikipedia var ya hayatım.
Ne o ne?
Wikipedia'yı bilmiyor musun? Wikipedia.
Oh, Wikipedia.
Ha, Wikipedia. Come on.
Reisle pompacı. Pompacı sadece tanker gemilerine özel bir e, rütbe. Yani diğer gemilerde pompacı olmuyor. Burada e, reis ve yine tabii able seaman ve ordinary seaman dediğimiz usta gemiciler ve normal gemiciler. Onlarla birlikte güverte ekibi oluşuyor. İşte genellikle e, able seamanlerden biri veya işte pumpman veya bosun, bunlardan iki, iki, en az ikisi olmak üzere üç kişi e, giriyorlar. İşte ben de mesela onları e, güvertede bekliyordum. Yani herhangi bir acil durumda orada ben ve yanında yine e, İkinci kaptanımızla birlikte. O, onlar içeriye girip havlanmış yeri iyice e, temizliyorlar, çektiriyorlar, kuruluyorlar. Ondan sonra e, tekrar yine havalandırılmak üzere boş e, bir şekilde bırakıyoruz. Ve böylelikle e, yükün o işlemleri bitiyor. Tabii bu arada ikinci kaptan hep çalışıyor dediğim gibi. Yani köprü üstünde vardiya, seyir vardiyasından ziyade e, bunlar hep dediğim gibi ikinci kaptan çok fazla sorumluluk içeriyor. E, ikinci kaptan her, geminin her şeyi diyebilirim yani. O yüzden ben de hani köprü üstüne de gittim ara ara. Köprü üstünde de işte üçüncü kaptanla, dördüncü kaptanla e, vardiyalar tuttum. Demir vardiyası, normal seyir yaptık. Daha önce ben e, bir Roro gemisine çıkmıştım. O yüzden e, oradaki gemiyle kıyasladığımızda orada çok daha hızlı gidiyorduk. Yani hızımız yirmi iki yirmi üç knotları bulurken bu gemi şu an maksimum on üç knot yapıyor. Neredeyse onun yarı hızı kadar. O yüzden daha ağır ağır gidiyoruz. Böyle seyirler geçiyor. İki tane ekdisimiz, iki tane radarımız var köprü üstünde, merak edenler varsa. Yine ben bunları zaten daha sonrasında e, detaylı bir şekilde e, köprü üstü vlog çekerim herhalde diye düşünüyorum. Öyle yani şimdilik her şey yolunda. İngilizcelerini merak ediyorsanız mesela Filipinler yani e, böyle çok temiz bir aksanları yok. Hani e, zaten kendi aralarında bazen Filipince konuşuyorlar. E, kendilerini konuşuyorlar. Ama tabii kaptan Gürcistanlı olduğu için gemide ana dil olarak e, İngilizce konuşuluyor. Yani e, anlaşıyoruz tabii ki de. E, ama hani öyle çok net dediğim gibi e, mesela kaptanın İngilizcesi çok daha iyi çünkü Gürcistanlı aksanı, gerçi öyle diyebilirim. Filipinler yutuyor yani Hintliler gibi biraz daha e, yutarak konuşuyorlar. O yüzden bazen o kelimeleri seçmek zor ama e, bir sıkıntı olmuyor. <laughs> Anlaşıyoruz gayet güzel bir şekilde. Şöyle çok rahat insanlar aslında. Yani işleri yapıyorlar ama asla e, çok da şey değiller. Yani nasıl anlatayım? Hani o Türklerdeki bir adaptasyon, sahiplik duygusu çok yok. Tabii tankerin zorluğundan yine çalışmaya devam ediyorlar. Fakat biraz daha bize göre rahatlar diyebilirim. En kötü yanı e, biraz pisler açıkçası. Yani bize göre pisler, Türklere göre. E, bunu söyleyebilirim. İlk izlenimlerim, gözlemlerim bu yönde yani. Ve şu, e, yaklaşık on beş dakika oldu videoda. Çok da uzun tutmayayım. Öyle gemiye ilk katılım sağladık. İzmir'den çıktık, Mısır'a geldik ve şu an ship to ship yapacağız. Buradan yüklediğimiz e, yükü Mersin'e götüreceğiz. Ondan sonrası artık kim bilir.
When once he's telling you are ready, you can divert the pump, okay? And contact the chief officer. Okay, for your info, please let the uh, chief officer's uh, vessel lobby. I'm ready for the manifold. Once they're complete the connection, I will be over.
Ha bu arada internetten de bahsedeyim biraz. İnternet şöyle, dediğim gibi Survivor hayatı yaşıyorum. İnternet yok. Şöyle yok. Aslında var. Sadece e, uydu interneti var.
Gemide işte belli yerlerde modemler var. E, uydu internetini kullanıyoruz. Direkt e, kaptandan şifremizi ve kullanıcı adımızı alıp bir sistem var. O sistem üzerinden internete giriş, giriş sağlayabiliyoruz. Her seferinde işte e, online'a geçip internete bağlanıyoruz. Yaklaşık elli dolarlık e, yüklendi şu an. elli dolarlıkta beş gigabayt gibi düşünebilirsiniz ama bunu e, elli doları ben yani e, kişiler ödemiyor. Bu bize tanınan bedava hak gibi düşünebilirsiniz. Bunun içinden kullanıyoruz. Yaklaşık işte e, bir megabaytı bir sent civarı. O yüzden e, çok fazla internet gidiyor zaten yavaş. Öyle her şeye zaten giremiyorsunuz. Atıyorum mesela Instagram zaten yok, YouTube yok. Bunları geçin yani. Sadece WhatsApp kullanıyoruz. Ee, onda işte mesajlaşma, normal mesaj gönderiyoruz. O da yavaş gidiyor. En azından iletişimimiz var ailemizle, sevdiklerimizle. Ee, onun dışında sesli konuşma da yine WhatsApp üzerinden oluyor. Onda da çok yemiyor. Onu da konuşabiliyoruz. Ama atıyorum bir işte bir habere, bir şeye bakmak istiyorsunuz. Yok yani e, dönüp duruyor ve internetinizden fazla yiyor. Ve onu bitirirseniz o elli dolarlık hakkı e, tekrar diğer ay yenilenene kadar beklemek zorundasınız. O yüzden onu riske atamayız yani. Açıkçası benim için e, zor oluyor internetin olmaması yani. Allah'tan e, laptopa dizi, film falan yüklemiştim. Onlarla idare ediyorum artık. İşte arada Twitter'a e, girebiliyorum. Twitter çünkü yazı olduğu için yavaş da olsa yükleniyor. E, biraz biraz böyle günde bir iki defa Twitter hakkım var. Yani her şeyi haklı böyle. Sınırsız kullanamıyorsun çünkü e, az bir şekilde girmem lazım ki çok yemesin internetten. Böyle işte WhatsApp'ı biraz kullanıyorum derken internet konusu da böyle yani. Onun dışında tabii gemide mesela saat konusu da şu an Mısır'a geldiğimiz için e, U T C artı ikideyiz. Yani Türkiye biliyorsunuz artı üç zaman diliminde. Bir saat mesela e, saatleri geriye aldık. Nereye gidiyorsak oranın zaman dilimine göre, local, local time'a göre e, zamanı ileri veya geri alıyoruz. Başka şöyle söylemek istediğim, ha, bugün e, değişimler oldu. Bu Mısır'da yeni bir ikinci mühendis katıldı, Seyit abi. E, o da Türk olarak aramıza katıldı, dördüncü Türk. Yavaş yavaş gitgide Türkleştiriyoruz kadroyu. E, açıkçası yani insan Türk e, özlemi de çekiyor. Enes abi mesela iki buçuk aydır dediğim gibi tek başına yaşamış <laughs> Filipinler içinde. Biraz değişik bir kültürleri var. E, sohbet ediyoruz, konuşuyoruz falan ama yani e, bize, bizden çok çok uzak bir kültürleri var. Öyle şimdi e, ikinci mühendis de Türk oldu. Şimdi Enes abi büyük ihtimal yemek yiyor, ona bir baskın yapalım. Oo, kimler var kimler. Abi sana baskın yapmaya geldim. Onur da burada.
Niye basmıyorsun?
Onur Bey nasılsınız? Ne oldu? Biraz sohbet edelim sizinle.
Patates oldu.
Ne oldu?
Patates.
Niye?
Çok sıcak, çok fazla iş.
Ee, Onur Bey siz ama makine stajyerisiniz. Bunları göze almanız lazım.
Aldım zaten, çalışıyorum.
Size birkaç evrak bıraktım, gördünüz mü onları?
Bir el çek yapalım.
Evet, bir makine stajyerinin parmakları, bir de güverte stajyerinin parmakları. <laughs>
O gülebiliyor, ben gülemiyorum.
Yemek nasıl?
Çok iyi.
Değil mi? Filipinli aşçımızın şifalı ellerinden.
Beni sevdiği adam güzel yemek koyuyor bana.
Aynen öyle. Enes abi senin yorumların?
Ne konuda?
Yemek konusunda.
Doyuyoruz işte ya ölmeyecek kadar.
Evet.
Allah'a şükür.
Öyle diyorsun ama bakalım tavanda <laughs> bayağı bitirdin yani.
Kardeşim iki buçuk aydan beri buradayım. İstersen yeme yani.
Onur'la Enes abi birlikte makinede zaten her zaman birlikteler.
Maalesef.
Zaman geçiriyorlar. <laughs> Bugün ne yaptınız? Jeneratörü söktünüz mü?
Şimdi söktük.
O kadar yorulmuşlar ki görüyorsunuz şu an <laughs> konuşamıyorlar bile. Bu arada yemeklerden bahsedeyim. Yemekler e, aşçı Türk yemeklerine benzer yemekler çıkart. Etimiz eksik olmuyor. Her gün et yiyoruz, tavuk yiyoruz veya balık yiyoruz. E, bol proteinli besleniyoruz. İşte patates kızartması oluyor. Arada tatlı yapıyor. E, mesela bugün kek yapmıştı. Diğer gün, e, iki gün önce herhalde e, elmalı turta yapmıştı. Böyle yemek konusunda da bir sıkıntı yok yani şimdilik. Tabii e, mesela Filipin'den yemekler ayrı oluyor. Onların domuz eti yaptığı zaman onlar öyle yiyor. Bir şeyde tuz veya tad yok. Lezzet olarak yok ama işte e, tabii karnımızı da doyurmamız lazım yani. O yüzden güzelce besleniyoruz. Ve şimdilik aslında diyeceklerim bunlar. Sonraki güncellemede görüşmek üzere diyorum. Artık ben haftalık bir şekilde bunları e, güncelleye güncelleye gemideki ilk anılarım, part part yayınlarım. Ne zamanki internet bulursam büyük ihtimal eve gittiğimde, Türkiye'ye vardığımda olacak. Öyle şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sonraki videolarda Enes abiyle, Onur'la birlikte, e, onlarla da videolar gelecek. Yine ara ara geminin içinden e, videolar çekerim. Ama yoğunluktan e, açıkçası çok da, o yüzden şimdi yatmaya gideceğim zaten. Bu videoyu da hemen bir çekeyim dedim bir haftalık güncelleme olarak. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.